Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber potansiyel Telegram airdroplarını kaldığımız yerden kovalamaya devam ediyoruz. Bugün bir wallet uygulamasına sahip olan bir Telegram botuna katılıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Videoya geçmeden önce şöyle ufak bir kısım eklemek istiyorum. Ufak bir detayı sizlere söylemek istiyorum. Videonun içerisinde bu işte bot uygulama vesaire cüzdan cex io ile alakalı olabilir, işte bir şeyleri olabilir falan diyordum. Ama tam emin değildim. Videonun sonrasına baktığımda zaten bu cüzdan uygulaması gördüğünüz gibi cex io tarafından destekleniyor. Yani onun bir nevi cüzdan uygulaması diyebiliriz. Dolayısıyla onların yaptığı bir etkinlik. Dolayısıyla aynı şekilde bu etkinliğe de katılmanızda ve bu botun içerisinde bulunmanızda fayda var. Hadi gelin botun detaylarına geçelim. Benim anladığım kadarıyla bu Wigwam Wallet diye bir cüzdan uygulamaları var ve ona bağlı bir Telegram botu gibi düşünebilirsiniz. Zaten artık anlatmama gerek yok. Her önüne gelen Telegram botu açıyor. Bunu şeyle örneklendirebilirim. Katıldığımız Simple Tap vardı. Onun da aynı şekilde bir uygulaması vardı. Bunun da aynı şekilde bir uygulaması var. Dolayısıyla ona katıldık. Buna katılmamazlık yapmayalım. Ayıp olmasın. Ki community olarak baktığınızda da 750 bine yakın aboneleri var. Telegram üzerinde kaç kullanıcıları var artık orasına tam bakamadım ama bakmış olduk. 3 milyonda kullanıcıları varmış. Dolayısıyla iş yapabilir mi? Yapabilir. Yapabilirse bizim içerisinde bulunmamızda fayda var mı? Elbette var. O zaman katılalım deyip buradan botu başlatalım. Normalde sizler botu başlattıktan sonrasında burada e-mailinizi girmenizi isteyen bir ekran karşılıyor. E-mail adresinizi girdikten sonrasında direkt olarak zaten bota giriş sağlayabiliyorsunuz. Botun ismi Drum Game. Drum'un Türkçesi bildiğiniz üzere davul oluyor. Zaten o yüzden ekranda şu an bir davul görüyoruz. Hani tıklama mantığını davula tıklamak gibi, davula vurmak gibi, davula tokmakla vurmak gibi bir şeye çevirmişler. Böyle bir akıllanıcı bir şey yapmışlar ve burada mantık şu, aynı hatırlarsanız hangi borsaydı? CEX.IO'nun bir tane botu vardı. Hala var da. Orada hatırlarsanız en başta böyle tıklıyorduk tıklıyorduk, alttan geliyorduk, claim diyorduk. Burada da aynı şekilde tıklıyorsunuz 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 ve alttan claim diyorsunuz. Bu böyle turuncu şey büyüyor. Büyük ihtimalle bizim daha fazla kazandırıyordur. Bir şey vardır. Burada mesela biriktirdik. 50 tane biriktirdim ben şu an. Claim dedim ve geldim buradan claim edip hakkımı almış oldum. Ondan sonrasında daha fazlası için tekrar tıklayabiliyorum ve bu şekilde tıklayıp buradan alabiliyorsunuz puanı. Zaten bunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Target kısmı klasik görev mantığını buradan işte şu görevi yap, bu görevi yap gibi kısım var ve gördüğünüz gibi belli başlı projelerle de anlaşmaları varmış. Onlardan da görevler eklemişler. Bunları da yapabilirsiniz. Hatta burada sadece CEX.IO'nun olması yarın öbür gün CEX.IO'da listelenmesi için de güzel bir haber diyebiliriz. Klasik farm kısmı var. Buradan farmı başlatıp aynı CEX.IO'da ne bileyim Diğerlerinde vesaire olduğu gibi şey yapıyorsunuz. Buradan başlatıyorsunuz. 4 saat sonrasında geliyorsunuz. Claim ediyorsunuz. Tekrar başlatıyorsunuz vesaire. Tribe dediği kısımda bizim çadır gibi bir şey oluyor Türkçe çevirdiğinizde. Klasik arkadaş davet etme olayı. Davet ettiğiniz arkadaşlarınızdan %10'u %10 bonus alabiliyorsunuz. Bu şekilde basit bir bot. Hani zaten çok fazla anlatacak bir şey yok. Hani tekrardan kısaca özetleyeyim sizler için. Burada klasik tıklama mantığı var. Şu an mesela bende bug'a girdi, bir sayfayı yenileyip. Tıklama mantığı var. Buradan davula tıklayarak puan kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız puanı buradan claim edip alabiliyorsunuz. Ondan sonrasında klasik görevler var. Bu görevleri tamamlıyorsunuz ve bu şekilde buradan ekstra durum puanları kazanabiliyorsunuz. Farm kısmından 4 saatte bir farm yapabiliyorsunuz ve tribe kısmından da arkadaşlarınızı davet ederek ekstra puan kazanabiliyorsunuz. Bunda farmlamanızda fayda var. Zaten yapacaklarınız oldukça basit, anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Artık Telegram airdroplarına alıştı çünkü herkes. Buradan direkt olarak katılabilirsiniz bu şekilde. Bunu da farmlayalım bakalım ileride ne olacağını zaten zaman içerisinde görüyor olacağız. Özellikle herhangi bir yatırım vesaire yapmıyor olmamız bizlerin zararlı çıkmayacağı anlamına geliyor. Mesela burada bir boğa varmış. Bu ne işe yarıyormuş ona da bakalım. Mesela bu boğayı aldığım zaman benim tıklamalarım 3 kat daha değerli oluyormuş. Bunun için de 3000 durum puanı alıyormuşum. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Boost kısmı gibi düşünebilirsiniz. Buradan boost yapabiliyorsunuz ve bu şekilde tıkladığınızda vesaire daha fazla kazanabiliyorsunuz. Zaten onun dışında da başka bir kısım yok diyebiliriz. Buradan sesi kapatıp açabiliyorsunuz vesaire vesaire. Başka bir kısım zaten gördüğünüz üzere yok. Bu şekilde buna da katılmanızda fayda var dediğim gibi. Zaten birebir de bu projeyi de takip ediyor olacağız. Artık herhangi bir gelişmesi vesaire olursa kanalda paylaşıyor olacağız. Videoyu bitirmeden önce şöyle bir hatırlatma yapayım. Bildiğiniz üzere bizim Telegram referans kanalımız açıldı. Buraya da katılabilirsiniz. Referans olaylarını gözünüzü seveyim sohbet kanalından konuşmayın. Hani işte bana yok referans lazım, işte referans linkimi atabileceğim biri var mı şöyle böyle demekle uğraşmayın. Girin direkt olarak Telegram referans kanalımız üzerinden linkinizi ilgili konuya ilgili kanalda paylaşın. Bu şekilde yapın. Çünkü bu sefer sohbet kanalımızda aynı anda onlarca kişi referans referans diye geziyor. Bu da takdir edersiniz ki yardıma ihtiyacı olanların yardıma ulaşamamasına sebep olabilir. Dolayısıyla bunun için referans kanalımızı kullanmanızda fayda var. Zaten kurallara uyduğunuz sürece herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Olabildiğince kaliteli bir şekilde bir referans kanalı oluşturmaya çalıştık sizler için. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.